Hepinize selam dostlar, ben Onur. Kanalıma hoş geldiniz. Üst koridorda bugün Nasus oynuyoruz. Dereceli maçtayız. Girdiğim rünleri sol alt tarafta görebilirsiniz. Bir tane alabildik.
Asırlar boyunca bekledim.
Dostlar böyle Teemo gibi karakterler gelince Vayne, Teemo, menzilli alıyorsunuz Nasus'unuzu abi. Aa, böyle. Dürte dürte. Ben borç giriyordum eskiden. Eskiden <laughs> dediğimde o bir önceki sezon. Çok eski bir süre değil yani. Ama bu maç sıvışma gireyim dedim. Bir de rünlerde de bir değişiklik gördüm. Rünlerde zırhla büyü direnci girmiyoruz. Bu yamada gelmiş. Şaşırdım. Beni şaşırttı arkadaşlar. Yani can falan giriyoruz artık. Bakın. Bu kadar menzilli geldi. Bakın E ata ata oynayacağız.
Nihayet gidiyorum.
Evet, çok stack kasamayacağız. Amacımız zaten çok stack kasmak değil. Koridorda hayatta kalmak. Ah be arkadaşlar. Bir E'ye daha verip atsam çok daha iyi bu arada. Bu adamın niye? Ha, pot basmış arkadaşlar.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Dostlar W'm yok. Adam tutuştur girmiş bu arada. Hani bir tık geri çıkacağız burada. Ya yakalarsa beni saldırıya devam girmiş. Canım yanabilir arkadaşlar. Bir tık geride oynayacağım.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Ah, tamam, bunu aldıysak. Çok kötü E. E'lerinizi olabildiğince tutturmaya çalışın arkadaşlar. E ile güzel farm alıyorsunuz. Kör eder. Aynen. X.
Shuriman'ın
Çok şaşıracak bir şey yok. Kör edecek zaten arkadaşlar. Geliyor oğlum, kesemez de. Burada dive mi yiyeceğim kral? Tamam, 4 level olduk arkadaşlar. Bakın E ile dürte dürte. Hem koridorda kalıyoruz hem farm yapıyoruz. Şeyimiz belki şu an 30 olabilir de bu dakikada. Normalde 30 olmalı ama. Hani bir kademe altına da kötü demiyoruz arkadaşlar.
belki de bir hikmet vardır.
Bunları alamayacağım herhalde. Aynen. Kötü oldu. Teemo çalıda mı? Aynen. Tamam, 30 stack olduk. Aşağı yukarı normalde de buna yakın stack oluyorduk arkadaşlar.
Gökyüzü dediğin sönmüş
Şöyle bakın, bu E'ler yani lane'i ittirmiş oluyorum. Manam kalmadı, bu kötü oldu mesela. Tamam, kör etmesi için şey yaptım. Arkadaşlar kör de etti. Sağ olasın. Aa, öldük bu arada, arkada tutuşturu da vardı, benim hatam. Tamam, benim hatam burası arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir tanrıçanın gözyaşı, bir ayakkabı. Bir de tarayıcı alıp çıkalım.
arasında.
Lane'in kaldığı yer çok kötü. Burayı E ile ittireceğiz. Şöyle ittirdik. Bir totem alsak iyiydi bu arada. Adam ayakkabı almış.
Dostlar burada dürtmemiz önemli bu arada.
Ölüm onları bekliyor.
Pırıltımız yok. Adamı biraz dürtmem lazım. Ben bu adamı çünkü kesecek güçte değilim şu an. E kasıyoruz. Kötü bir E. <laughs> Tamam, kör etmedi bu arada. O menzili korudum. Stack sayım bu arada gayet iyi.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Hani normalde mesela ayağa çabuk falan girsem bu lane'e, ne bileyim ölümcül tempo, bu kadar kasamazdık. Adam bizi yaklaştırmazdı ki bir kere de kesti.
Belki de Shurima'nın yıkılmasıyla bir hikmet vardır.
Dostlar kestik onu. Teemo'ya öldük ama. <laughs> Bekliyordum. Kesti bu arada. Ona da reyat kanka. Öldü. Güzel ölüyorsunuz arkadaşlar.
Gökyüzü dediğin
Bravo. Bura kötü oldu arkadaşlar.
uzun ince bir mil.
Hasar çıkmadı. Niye pırıltım yok şu an? Farkındaysanız. Para yetmedi. Şu alttaki yetenek hızı. 5 yetenek hızı veren itemi de almak istemedim. Teemo bence base attı. Canı biraz az geldi bana çünkü.
İmparatorlukların kaderi iki dudak arasında.
Atmamış da. Oğlum Teemo. Arkadaşlar Teemo şaka yapıyor. Biraz şakacı. Tamam şöyle. Tamam Q'ya verdim arkadaşlar. Yeter. Fena stack sayım yok. Göreceksiniz bu maçta ne kadar işe yaradığını. Aha, o bakın arkadaşlar. Yine aldık yerden şeyi. Bastık. Bakın E oynaya oynaya. Teemo'nun 10 CS önündeyiz. Geliyor lan. Niye SS atıyorsunuz sürekli? Arkadaşlar inanılmaz çok SS atıyorlar bu arada. Hani öyle böyle değil.
Ölüm.
<laughs> Arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu numarayı biliyoruz. Yemedik tabii ki de. O at Ezreal 3'te 3 attı arkadaşlar.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Bravo Ezreal.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın. Antropomansi. İç organlarla kehanet.
Kanka geliyoruz da.
Toprak ol.
Ne istiyorum mesela kral? Hani öyle bir fantastik bir gank yok ya. Arkadaşlar iyi durumdayız. Ya bakın 20 CS önündeyim Teemo.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Normalde bu kadar CS alma ihtimalim yok. Bu maç bu arada Sterak'ta alacağım. Muramana ile Sterak diye düşünüyorum şu an.
Çağlar
Yani Gragas'ın skill'leri, Brand'in CC'sine kalmayalım. Teemo'nun körü. İşimizi görür. Tank olacağız. Takımda Vayne'le Vex var. Master Yi var artı. Yani bunlar CC yemediği sürece arkadaşlar yok eder. Kaldı ki Vayne'in yanında Lulu'su var. Lulu her zaman çok güçlüdür.
Sabrımı zorlama.
Ne yapıyor bu Master Yi kardeş? Dostlar CS'de öndeyiz. Temiz de bitti. Teemo'nun da bitmiştir. Aynen.
Toprağa dön.
Bakın normalde stack sayım daha fazla olmalıydı. Ama değil. Neden? Çünkü full AP kastım ama bakın 20 CS önündeyim. 112 CS'im var. Gayet iyi bir sayı. Normalde bu kadar CS'im olmazdı.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerlere.
Bu Teemo buraya yürürse arkadaşlar ağzını burnunu kıracağım.
Çağların içinden. Yok ol. Bunun da sonu
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hayır. Ölmedik, ölmedik. Bakın arkadaşlar. <laughs> Teemo'yu kesmek çok kolay. <laughs> Güzel arkadaşlar. Tutuştur bize sıkıntı. Yalnız arkadaş ben ona basmadım ama ya. Vuracaktım arkadaşlar. Nasıl oldu la? Vay imkansız ya. Ben ona vurmaya geldim ama ya. Kabul etmiyorum bunu arkadaşlar. Oyun hatası bu. Ben buna vurmaya geldim. <laughs> Vurmaya geldim. Nasıl üstüne bastım? Bilmiyorum şu an. Şaşırttı bu oyun beni aslında. <laughs> Arkadaşlar geldik. Şüpheli ölümümden sonra. Kesinlikle şüpheli ölüm arkadaşlar ya. Hani ben ona vurmaya gittim ama öldüm. Yani şüpheli bir ölüm o yüzden bana göre. Ben şüpheli olduğunu düşünüyorum. Teemo bence Herald'a girdi. Bir gidiyorum.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Lan Teemo dönmüş gelmiş <laughs> arkadaşlar. Ha, mid'e yürüyeceğim arkadaşlar. Ama Master Yi da hepsini yok etti arkadaşlar. Bravo Master Yi.
Shurima'nın devri
Bu matchup böyle arkadaşlar. <laughs> Matchup'ı gördük. Farm arkadaşlar. Farm alacağız ya. Çok güzel.
belki de Shurima'nın yıkılmasını
Tamam, kemik zırhını aldık arkadaşlar. Bakın az önce de böyle yaptım işte. Az önce de böyle yaptım. <laughs> Gittik adam öldük ama. Neden böyle oldu bilmiyorum. Nerede bu Teemo? Dostlar stack'le uğraşmıyorum bu arada farkındaysanız. E ile atıp koridoru pushlamak. Hayır kesecek bak. Gel lan buraya. Dur bari bir E atayım kral. Heh, eyvallah. Bu arada tutuşturu dönmüştür ya. Arkadaşlar bayıltabilir. Hani tutuşturunu yersek. Aha Gragas bu site'da.
hesap verme vakti yaklaşıyor.
Aha. Kestik bu arada arkadaşlar. <laughs> Ya fenaydı arkadaşlar. <laughs> Oğlum Teemo bunları alıp koşmuş arkadaşlar. Bunu şimdi tam bilmediğim için.
Sönmüş yıl.
Hani Teemo kardeşim <laughs> bunları alıp koşmuş üstüme. Ben nasıl bu kadar hızlandığını anlamadım. Haritanın çünkü orasını, yani şu haritada gördüm adamları. Hani inanamadım hızlarına. Olsun bakın. Teemo'yu ne yaptık arkadaşlar? Parça pinçik ettik.
Bakın itemim bitti. Dakika 20. İkinci item bitti. Benim için çok zor bir koridor. Evet, stack'im yok çok. 3 stack ama bu maç için yeterli. Karşıda hiç çok eriteceğim bir tank yok çünkü. Ben full, hatta bakın buzdoğan aldım bunun üstüne. Full tank gideceğiz abi. Takımımızın önünde durup maçı kazanacağız. Arkadaşlar bakın adam şu anda hani niye buraya geliyor bilmiyorum. Ya niye geliyor? Mesela ben buraya yürüdüğümü gördü. Ben yukarıdaki kuleyi aldım, buraya yürüdüm arkadaşlar. Bunları yapmayın ya. Hani açıklamak bile kötü geliyor insana ya.
Sonsuzluğa ulaşmak
Bakın W vereceğiz zaten. Artık E ile işimiz bitti. E bizi ne yaptı arkadaşlar? Bakın 165.
yıkıl.
Kanka seni korumaz ya.
Bazı şeyler
Arkadaşlar hiç. Bu Ezreal bu arada 4-0'dı az önce la. Tamam.
bir ömre neler sığar?
Kuleyi stack de alıyoruz arkadaşlar.
Sense kendininkini yok et.
Stack. Hop. Bakın 170 CS olduk. Ya rakibimiz de ya. Teemo'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz abi. E ile dürte dürte adamı kazanıyorsunuz yani koridoru. Bakın sadece E'ye basıp maçı koridoru kazandım. Hani ne kadar kolay. Oha lan yanından geçti.
Ruhun
Kanka farm bitti ya. Geçmiş olsun. Bu arada bir anda öne geçtik arkadaşlar. Abi yine bu arkadaşımız. Aa, Ezreal geldi. Dostlar Ezreal'ı bir tur daha keseyim mi? <laughs>
karanlıkta yol almalısın.
Bakın Ezreal'ı bir tur daha kesme ihtimalim yüksek. Eğer önüme E atarsa Ezreal'ı dıkşın dıkşın yapacağız. Bakın bunun yanında duruyorum.
Bazı
Hayır hayır kanka E at üstüme. Hayır bak kesebilirsin. <laughs> Arkadaşlar bait bak üstüme yani E'sini attan kestim. Hani hasarımı da bildiğim için. Ama Brand de gelmiş. Bak Brand de geldiyse gidiyoruz arkadaşlar. Sterak alacağım 3. item.
bir nefeste geç.
Ardından çok tankım zaten. Ardından bir Jak'Sho'yu koyarız. Sonra rakibe. Bakın Muramana alma sebebim bakın 90 AD veriyor şu an. Ben bu itemi bayağı seviyorum. Hani verdiği AD'den ötürü
Zorlama.
koşmayacağım arkadaşlar. Tedbirli oynuyoruz. Map'te şu an kimseyi görmüyorsam bu Ezreal'ın üstüne oynayamam.
Aynen bakın bu yaptığımı yapmayın arkadaşlar. Ah be lan bir Q daha atamıyorum. Bakın dediğimin tongasına düştüm. Rakipte kimseyi görmüyorsunuz. Oynamayın dedim, öldük. Çok çünkü bakın çok şeyim yok. Bu arada sistemim iyi toparlanmış ama hani tam bir hani üçlü kuvvetim de yok. Çok tankım şu an. Fight'lık. Bu itemler arkadaşlar. Bu build team fight build'i. Fight'larda çok güçlü olacağım. Dostlar şu an çok güçlüyüz.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Az önce hiç spellim de yoktu. Hani şimdi Ghost'um falan da var. Birine hani kazara karşıma gelirse arkadaşlar kodumu oturturum. Aynı bu Ezreal'da olduğu gibi arkadaşlar. Bakın şimdi Ezreal'ı arkada adam da donmuş. Yürek var diye arkadaşlar kolum oynamadı. <laughs> Gene patates gibi öldük. Kötü öldüm de ben ölür diye düşündüm. <laughs> Tamam olsun. Katliam atmış bizim takımda. Ben burada Ezreal'ı keserken.
Shurima'nın devri geçti.
Aha. Tıt tırı tıt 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 tıt. Geliyoruz arkadaşlar. Aha.
Yok.
Abi. Arkadaşlar adama şu Q atmak çok zevkli ya. Hani böyle son Q'yu atıyorsunuz ya adam jak jak diye bayılıyor ya. Hani bunun hazzı çok fazla büyük bir şey arkadaşlar ya. Hani adamı Q ile direkt infaz edince mesela bir şey oldum. Süper hissettim kendimi. 16 leveliz. Bakın 16 level olan başka hiç kimse yok.
Hayatın bir döngünün parçası.
20 skoru olan adam falan var Mastery ama gene değil. Ne yaptık? Sadece E attık arkadaşlar. E, E, E. Görüşürüz. Buraya mantar atma kanka ya. Allah aşkına ya. Abi şaka gibi ama arkadaşlar ya.
Dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Vallahi oyunda bir <laughs> sıkıntı var ya. Hani vurmaya gidince mantara basıyorum ya arkadaşlar lütfen. <laughs> Riot buna bir ilgilen. Yani bunun problemi ne bu oyunun Riot? Ay ananı ya. Nerede bu Teemo?
Uzun, ince bir yoldayım.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında. Ölüm onları bekliyor.
Dostlar geldik şimdi buraya. Tamam, 17 levelde olduk. Bu kuleyi aldığımda itemim de bitmiş olacak.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Gene tarayalım, bu Teemo biraz sıkıntılı çünkü lan. Ha, adam bak şeyi aldı, yetişemedik arkadaşlar. Arkadaşlar kuleyi alın lan. Tamam, bayılttık arkadaşlar. <laughs> Bir an kararsız kaldım bu arada. Tamam, döndük döndük. Dönüyorum ben arkadaşlar, aynen itemim de bitti. 4 itemiz, maçta 4 item adam yok. Görüyorsunuz. Farm yaptık. Plate aldık. Bu kadar. Bir tane can alıp çıkalım arkadaşlar.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol al.
Ya şu an bir MR alsam. Hani ya Doğan'ın kudreti ya da şu Rukiye'den alacağız. Rükiyet mi? Rukeyt mi ne? Nerede bu item arkadaşlar ya? Hah. Kutluyas Ruker'in. Ya bu ikisinden birini de alıp MR şeyini kaparız. Sonra yolumuza <laughs> bakarız yani. Dediğim gibi bu işte matchup geldiğinde hani hatta sadece bu değil, Vayne, Quinn, ne bileyim, Akshan.
Bir nefeste
Hani bu tarz bir matchup'ta arkadaşlar seçin Nasus'u. Açın E'yi arkadaşlar, adamı parçalayın. Hani bu kadar basit yapacağınız. Bakın kolay oynadık lane'i.
Sabrımı
Ya bir de bazen tutuştursuz falan giriyorlar. O zaman daha da daha da kolay. Hani bu tutuşturulu hali. Kanka niye al top ya?
yıkıl.
Gragas kaçırdın onu, öldüm bak.
Özgür yok ol.
Sen de kaç öldün Brand. Öldü arkadaşlar Brand ya. Oo, çok hasar yedim lan. Kaç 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 kaç. Aha.
Meleklerin gitmek
Aa, Master Yi topu itiyormuş lan. Diyoruz arkadaşlar, çok hasar yedim. Potansiyel bir ölümdeyim şu an. Ölümün eşiğindeyim arkadaşlar. Koş aslanım. Helal olsun be. Aha. Kuleye vurduk. Olsun olsun. Bayılttık. GG arkadaşlar.
Bu matchup'ı arkadaşlar aynı böyle. Kolay matchup. Menzilli matchup'ta bu hasar tablosunda bir görüşelim. Dostlar hasar tablosuna geldiğimizde 24K vurmuşum. Aşağı yukarı Mastery'e 31K vurmuş. Ondan sonra herkes bu civarda vurmuş. Gördüğünüz gibi alınan hasarda 37K ile ben birinciyim. Gragas 38K almış karşı takımda. 52K ile açık ara en yüksek hasarı ben azaltmışım Nasus oynayarak. Yani menzilli bir matchup geldiğinde alın. Gözünüz kapalı oynayın dostlar. Video bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.